Evet arkadaşlar, altıncı soruya baktığımızda burada en büyük olan ışımanın enerjisi kaç elektrovolttur diye sorulmuş. Şimdi dördüncü seviye dediği için öncelikle delta E eşittir E dört eksi E bir. E dörde baktığımızda zaman sekiz nokta seksen dört eksi sıfır. Buradan oluşan enerjinin sekiz nokta seksen dört bir elektrovolt olduğunu bulduk. Peki burada biz enerjiyi yazarsak E eşittir H çarpı C bölü lambda. Arkadaşlar E'miz sekiz nokta seksen dört eşittir. H sabitini zaten biliyoruz. E, Planck sabiti. C'de ışık hızı. Buradan H çarpı C bölü lambda yapar. Matematiksel işlemleri gerçekleştirdiğimizde dalga boyunun burada bir nokta seksen bir olduğunu buluruz. Bundan dolayı baktığımızda arkadaşlar cevabımızın Adana olduğunu söyleyebiliriz.